Allah'a ortak koşmada Allah'a iman var. Hem de yasa koyuculuğu dışındaki her bir özelliğine iman var. Ama yetmez. Yetmiyor. Bakınız Mü'minun suresinin seksen dört ila seksen dokuzuncu ayetlerinde örnekler verelim. Ey peygamber! Kul limenil ardu ve men fi'a in kuntum ta'lemun. Kur'an'ın ilk muhatapları olan insanlara sor. Yeryüzü ve yeryüzünün içindekiler kimindir? Seyekûne lillah. Allah'ındır diyecekler. Kul de ki efela tezekkerun. Peki böyle de siz hala öğüt almayacak, düşünmeyecek misiniz? Devam edelim. Kul men rabbus semavati sab'i ve rabbul arşil azim. Yedi göğün Rabbi kim? Kimin? Büyük arş aleminin Rabbi kim? Onlar seyekulune lillah. Allah'ındır diyecekler. Kul de ki efela tettekun. Peki korunmayacak mısınız? Devamla. Kul men biyedihi melekutu kulli şeyin. Her bir varlığın yönetimi, kudreti altında bulunan kim? Koruyan, korunmaya muhtaç olmayan kim? Seyekulune lillah. Allah'tır. Allah'ındır diyecekler. Kul de ki fe ennâ tusharun. Bu akıl tutulma haliniz ne o zaman? Sevgili kardeşlerim, ilk nazarda yer ve içindekilerin yaratıcısı kim? Yedi göğün ve büyük arşın Rabbi kim? Her bir varlık üzerinde mutasarrıf olan kim? Sualine Allah'tır cevabı verildiği zaman iman gerçekleşmiş, Olması gerekirdi. Hayır. Çünkü Allah'a iman Allah tarafından bizim varlığımıza kodlanmıştır. Burada özellik yok. Her insan Yaradan'ı bilir. Allah diyemez. Ama büyük evrensel güç der. Yaratıcı güç der. Düzenleyici güç der. Ama bir gücün varlığına inanmak zorundadır. Çünkü insan sebep netice ilişkilerine göre düşünen varlıktır. Benim bir heykelimi yapsalar ve bu heykelin kendi kendine oluştuğu dile getirilse, bu dille getirilişi delilik olarak niteler insanlar. Benim heykelim kendi kendine oluşmuyor da ben nasıl, benim gibi trilyonlarca varlık nasıl oluşur? Hakikaten Rabbimizin sabur bir Rab olduğunu buradan da anlayabiliyoruz. Bütün varlıkların halikini bir insan nasıl hayatından dışlar? Evet, demek ki Allah'a inanmak yetmez. Allah'ı yarattığı varlıklar üzerinde yasa koyucu, emir verici ve yasak koyucu olarak da tanımak gerekir.